Arkadaşlar, ıspanağım artmıştı. Ben de değerlendirmek için hemen ıspanaklı börek yapayım dedim. İki tane yufka söyledim. Ondan sonra az bir ıspanak arttı. Onu da haşladım. Sonra şöyle sütlü bir karışım yaptım. Yumurta, süt. Az da yağ. Bunu önce yufkaya sürüyoruz. Puf puf oluyor böreğimiz. Yumuşak oluyor. Kuru olmuyor. Ondan sonra yumuşak gene şöyle. Sonra ıspanağımız az olduğu için biz de cimrilik yapıp az az koyacağız. Böyle az az. Evet, ıspanağımız az çünkü. Kaç tane yufkam kalmış? İki tane daha yufkam var. Dur. Bir, iki. Evet. Şöyle de, aha, evet. Az az böyle şöyle yapıyoruz. Evet. Elimde telefon olduğu için saramıyorum. Sonuç böyle yani. Sonra fırına vereceğiz. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. İyi günler.